Bir gün Nasreddin Hoca eşeğinin sırtına ters oturmuş, yani eşeğin kuyruğu tarafına bakacak şekilde binmişti. Bu durumda eşeğiyle birlikte köy sokaklarından geçerken kendisini gören köylüler büyük şaşkınlık içerisinde kaldılar. Köylülerden biri dayanamadı ve hocaya seslendi. Hoca efendi, neden eşeğinize ters biniyorsunuz? Bu hiç normal değil. Bir başkası da ekledi. Evet hoca, böyle binilir mi hiç? İnsanlar eşeğin kafası tarafına bakarak biner. Nasreddin Hoca, eşeğinin üzerinde sakin bir şekilde dönerek köylülere baktı ve gülerek şöyle cevap verdi. Siz ne garip insanlarsınız. Ben düz binsem, eşeğim öne, ben arkaya bakacağım. O zaman ikimiz de sırt sırta olacağız. Şimdi böyle ters binince, en azından ikimizden biri doğru yöne bakıyor. Köylüler bu cevabı duyunca bir süre düşündüler. Gerçekten de hocanın dediği mantıklıydı. Ya hep beraber aynı yöne bakarlarsa? Bunun üzerine bir köylü daha sordu. Peki hoca, o zaman ikiniz de aynı yöne neden bakmıyorsunuz? Nasreddin Hoca bu sefer hiç düşünmeden cevapladı. Çünkü eşek kafası diretirse ben de ona inat ters bakarım. Bu sözleri duyan köylüler önce şaştılar, sonra güldüler. Hocanın her zamanki gibi basit görünen ama derin anlamlar içeren bir açıklaması vardı ortada. İşte Nasreddin Hoca'nın hikmetli sözleri böyledir. Bazen en mantıksız görünen şey aslında en mantıklı olandır. Ve hayatta karşılaştığımız zorluklar karşısında farklı bakış açıları geliştirmek bazen en iyi çözüm olabilir. Bu masal bize şunu öğretir. Her durumun farklı bir açıklaması olabilir ve bazen en beklenmedik çözümler en doğru olanlar olabilir.